kırkıncı günden herkese selam. Akşam oldu. Hiç video çekemedim. Kusura bakmayın. Ne anlatacağım bilmiyorum. Ne çekeceğim bilmiyorum. Süreç çok zor <laughs> geçiyor. kırk gün boyunca her gün bir video içerik üretiyorum. Bugün de dahil. Ve aslında bu zorlayıcı bir şey. Çünkü insan her gün enerjik olmuyor. Her gün e, eğlenceli olmuyor. Her gün enteresan olmuyor. Her gün bir şeyler öğreteceği, bir şeyler anlatacağı içerik bulamıyor insan. Dolayısıyla ben bugün de aslında e, bunu yaşıyorum. Birkaç tane değişik video çektim. Bu, e, bu, bu akşam çektiğim ilk video değil. Ne yapmam gerektiğini bilmediğim için hani akşam oldu ve her gün bir şey üretmenin verdiği o baskı, üretmek zorunda olmanın verdiği o baskıyla ne yapacağım diye düşünüyorum. Ee, bir şey bulamadım. Çünkü aslında her gün bir sonraki günü iyi planlamak gerekiyor. Ben bu hafta sonu nedense hiç planlamadım. Hani şunu yaparım, şunu çekerim gibi hiçbir şey düşünmedim. Ve sabahtan akşama kadar da hadi yapacağım, hadi yaptım diye diye hiçbir şey yapamadım. Dolayısıyla bu video kısa bir video olacak. Ee, sizlere böyle odamı değişik bir açıdan göstermiş oldum. Süreci de değişik bir yerden de anlatmış oldum ya da anlatıyorum şu anda. Her gün video çekmek çok zor arkadaşlar. Bu videonun mesajı bu. <laughs> Her gün video çekmek çok zor. Zaten dünyada çok sayılı insan uzun süreler boyunca, benim işte yüz gün hedefim gibi mesela, her gün içerik üretebiliyor bir birey olarak. Ben de bu zorlu yola girdim ve e, şu anda kırkıncı güne kadar gelmeme rağmen kırkıncı gün hala kolaylaşmış değil. Çünkü sürekli bir o work ethic diyorlar ya, böyle sürekli bir iş disiplini içerisinde olup bir sonraki gün ne çekeceğinizi planlamak, onun hazırlıklarını yapmak, işte GoPro çekimi yapacaksan GoPro'yu şarj et, telefonun hazır olsun. Tripod mesela benim geçen bisikletin arkasında kaldı. Gidip almaya üşendim, akşam oldu falan. Gün içinde sürekli çeşitli yerlerinde hayatını eğer planlamadıysan bile ya buradan acaba bir kesit çıkar mı falan gibi anlatmaya çalışmak. Demem o ki zorlanıyorum, terliyorum, yoruluyorum ve e, kendimin de izlerken eğleneceği bir şey üretmeye çalışıyorum her gün. Bazen de olmuyor. Ama olmasa da ben bu challenge'a kafayı taktım. Yani yüz güne bunu tamamlamaya çalışacağım. Böyle bazı günler kamerayı açıp arkadaşlar ben bugün size anlatacak bir şey bulamadım e, diye anlatsam dahi, e, <laughs> böyle bir şekilde geçiştirsem dahi e, bunu tamamlamayı planlıyorum. Ha, son olarak bir de yeni Legom geldi. Lego Orchid. E, biliyorsunuz zaten benim şu arkada bir tane Legom var. Bu şu Lego. Bird of Paradise. Onu zaten yaptım.
Çok da hoşuma gitti yaparken ve dekor olarak da çok sık kullanıyorum. Hatta soranlar da oluyor o, o çiçek ne falan diye. Ee, bir de sonrasında şu var. Bu da bonsai ağacı. Bu da benim e, biraz daha ufak arkadakine nazaran. Masanın üzerinde değil, bu da benim kütüphanemde duruyor sürekli. Bunun da kutusu böyle. Bonsai tree. İki şekilde kullanabiliyorsunuz. Ya böyle yeşil ya böyle pembe. Ben ikisinden karıştırdım. Birazı yeşil, birazı pembe olarak kullanıyorum. Ve e, bu da daha henüz yapmadığım orkid yeni geldi elime. Türkiye'ye yeni geldi zaten. E, daha bir iki haftadır var yani Türkiye'de. E, bu da işte yine az önceki arkadaki çiçekten biraz daha küçük ama bonsai'den de biraz daha büyük bir orkide çiçeği. Bunu yapıp e, yine odanın bir köşesine koymak için de sabırsızlanıyorum. Benim Lego'da en çok sevdiğim e, bu botanik koleksiyonu oldu gerçekten. Çünkü gerçek çiçeklerle e, denedim odayı dekore etmeyi ve hepsi soldu. <laughs> Bakamadım. Bir tek benim bir tane işte zebra kaktüsüm var, o duruyor hala. Geri kalan hepsini anneme verdim. Ben artık Lego çiçeklerle dekore <laughs> ediyorum. Sulamaya da gerek yok. Sadece çocuklardan uzak tutmak yeterli oluyor. Size de tavsiye ederim. Meraklı olanlar varsa Lego'ya. Bu botanik koleksiyonu başlamak için güzel bir koleksiyon. Bir de tabii architecture olan var. Onlar da güzel. Hani her şehrin silüetini Lego'dan yapmışlar. Onları da tavsiye ederim. Evet. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmanızı rica edeceğim sizden. Eğer hala abone olmayan varsa e, lütfen abone olsun. Videoyu beğenebilirsiniz. Aşağıya yorum yazabilirsiniz. Ama daha güzeli, beni hiç izlememiş olan arkadaşlarınız varsa, yani mesela öyle Telegram, WhatsApp gruplarındasınızdır ki gerçekten benim bu ürettiğim içerik ilgilerini çekecektir insanların. Oraya en beğendiğiniz vlogumu koyabilirsiniz. Bu dört saatte iş üretmek e, vlogu olabilir. İş yaşam dengesi vlogum olabilir. E, birinci bu serinin ilk vlogu olabilir. Bunlar hep çok izlenen e, videolarım benim bu serinin. En beğendiğiniz hangisi ise e, onu paylaşıp e, bana destek olabilirsiniz. Çünkü yer yer işte bu, bu kırkıncı gün yaşadığım gibi yer yer çok zorlanıyorum. Ve böyle zorlandığımda aslında sizden gelen bir destek mesajı veya işte yeni, yeni keşfettim, çok iyi içerikmiş diyen bir kişi bile beni acayip mutlu ediyor. Ve bana tekrar hani yeni bir şeyler üretmek için, yeni bir şeyler çekmek için gerekli enerjiyi veriyor. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.